Dünyanın yüz ölçümüne göre en büyük sekiz ülkesini keşfedeceğiz. Sayıma tersten başlayalım. sekizinci sırada Arjantin var. Yaklaşık iki milyon yedi yüz seksen bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Güney Amerika'nın ikinci büyük ülkesi. yedinci sırada Hindistan yer alıyor. Yaklaşık üç milyon iki yüz seksen yedi bin kilometre karelik bir alana sahip. altıncı sırada Avustralya var. Yaklaşık yedi milyon altı yüz doksan iki bin kilometre karelik yüz ölçümüyle kıta sayılabilecek kadar büyük bir ülke. beşinci sırada Brezilya var. Yaklaşık sekiz milyon beş yüz on altı bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip. Dördüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri var. Toplam yüz ölçümü dokuz milyon beş yüz yirmi beş bin kilometre kare. elli eyaletten oluşan bu ülke, Alaska ve Hawaii dahil edildiğinde devasa bir coğrafyaya yayılır. Üçüncü sırada Çin var. Yaklaşık dokuz milyon beş yüz doksan yedi bin kilometre karelik yüzölçümüne sahip. İkinci sırada Kanada yer alıyor. Yaklaşık dokuz milyon dokuz yüz seksen dört bin kilometre kare yüzölçümüyle Kuzey Amerika'nın en geniş ülkesi. Ve geldik listenin zirvesine. Dünyanın en büyük ülkesi Rusya. Tam on yedi milyon dokuz yüz sekiz bin kilometre karelik bir alana sahip. Yani tek başına dünyanın kara yüzeyinin yüzde on birini kaplıyor. İşte dünyanın en büyük sekiz ülkesi. Hepsi birbirinden farklı ama hepsi devasa. Faydalı bulduysan beğenmeyi, destek olmak ve kültürel videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.